Aman ey, turist Ömer derler benim adıma, adıma. Pişman olur bakmayanlar tadıma, aman ey. Sabahları bir kadeh, akşamları beş kadeh. Neşemi de bulunca dalgama da bakarım, aman ey. Aman ey! Sokaklarda aylak aylak gezerim, gezerim. İzmarit'in kralını seçerim, aman ey. Trafikten çakarım, kıyak oto yıkarım. Hiçbir işte tutunmam, hepsinden de bıkarım, aman ey. Aman ey! Güzel kızlar hepsi benim peşimde, peşimde. Tomar tomar paracıklar cebimde, aman ey. Turist Ömer diyorlar, birbirlerini yiyorlar. Tatlım canım diyerek peşimden geliyorlar, aman ey. Aman ey! Turist Ömer derler benim adıma, adıma. Pişman olur bakmayanlar tadıma, aman ey. Sabahları bir kadeh, akşamları beş kadeh. Neşemi de bulunca dalgama da bakarım, aman ey.
Maçın 17. dakikasındayız. Galatasaray-Fener maçı 0-0 devam ediyor. Şimdi top sağ açık o günde. O gün kıvırdı, 18'e doğru girdi, ortaladı, Şenol kafasını vurdu, direğe çarptı top. Geri geldi, bir şut daha attı, out. Evet sayın seyirciler, top out'a çıktı. Şimdi out'tan topa vuruyorlar. Vurdular, top orta yuvarlığa geldi. Oradan Osman kıvırdı, Solaf'ına verdi. Solaf'ı Aydın'a verdi. Aydın kıvırıyor. Kıvırdı, Candemir'i geçti. Şut atacak, atamadı. Pasını verdi. Şut! Galatasaraylıların biraz şansı var bugün sayın seyirciler. Şimdi top ortada. Ortada sağ açığa doğru geldi top. Uğur'da. Uğur şutunu attı. Attı, kale karıştı. Şut! Yine out. Out'a gitti. Bu sefer Fenerbahçe kalesinden out'a gitti. Ali İhsan pasını verirken Candemir devirdi. Fakat hakem ters tarafa faulü verdi. Yani Fenerbahçe'ye faul atılıyor 30 metreden. Metin gerildi. Metin gerildi. Vurdu topa. Hazım çok güzel bir blokajla aldı topu. Yere vuruyor. Fakat Metin üzerine geldi. Bir türlü degaj yapmasına müsaade etmiyor.
Hazım haklı olarak aldı topu yerden, yine vuruyor, vuruyor. Metin bir türlü müsaade etmiyor. Metin koştu üzerine, koştu üzerine Hazım'ın, Hazım'ı yere devirdi. Fakat hakem bir türlü faul vermiyor, bilmiyorum neden. Şimdi Hazım haklı olarak topu bıraktı. Hakemi protesto ediyor.
Yuh! Yuh!
Saha karıştı, oyuncular birbirlerine girdiler.
Yuh! Ulan sen nasıl hakemsin ulan sen? Ulan öldüreyim mi seni? Ulan seni sayıyla mı verdiler bana? Bir tane gözüne, gözüne lacivert yaparım ulan! Ulan Fenerbahçe'yi hep siz mi yeneceksiniz ulan ha? Ulan kulağını mı keseyim, burnunu mu keseyim ulan, ne yapayım seni? Yiyeyim mi ulan sen? Ulan siz nasıl hakemsiniz be? Sizi nasıl hakem yaparlar be? Ha?
Ben hakem değilim, boksörüm!
Ne? Boksör müsün? Anne!